Bugün sizlerle birlikte Country Balls savaşı oynuyoruz. Burada Türkiye'yi seçerek başlıyoruz. Osmanlı'dan daha iyi yapma oyun. Osmanlı'dan daha iyi yap yapalım mı yoksa Osmanlı mı yapalım?
Hurry. Incoming. Hey.
Onu düşünüyorum. Şunları alalım. İran, Miran, Don, Donları alayım.
Incoming.
Ona editini çekmiştim.
Incoming.
Çok abarttım diye resetledim. Vallahi, vallahi abarttım ha. O sesle boş verin neredeyse sonunda.
Hurry.
Hırsızlık kes. Evet, şu an Osmanlı Osmanlı mı yapacağım kararsızım. Ama skinlerim gitmedi ama burada skin yok. Ula skin istiyor. Kime savaş açalım? İran.
Incoming.
Bir sonraki bölümde Azerbaycan'la yapayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Incoming.
Arabistan.
Incoming.
Ne yapıyorsunuz?
Hurry. Let's go.
Helal Türkiye.
Hurry.
Topraklarımızı alamazsın İran.
Let's go.
Oğlum diğerleri büyümüş ha.
Hey. Hurry.
Evet, realama geçeceğim, geçemiyorum. Ne? Video çekiyorum, video. E şimdi İran'ın biraz bir, biraz topraklar aldık oha. Gerçekten o toprakları bulur ama. Suriye bir savaş açıyor.
Incoming. Hurry.
Ben şu an Fas'tayım.
Incoming.
Casablanca. Bana, bana abi buradan Akif Zeki forma forma imzası attır demeyin.
Incoming. Incoming.
Ana abi diyorum Eyüp. Eyüp Eyüp Can bir bir şey yap, belki Zeki imza forma attır demeyin lütfen. Ben Country Balls gibi yapmak istedim ama ya bunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Hadi Country Balls gibi olsun ya. Country Balls, Country Balls, Country, Country Balls.
Ouch!
Nükleer bomba atıyoruz. Ve Rusya'ya bir toprak attık. O sesleri lütfen boş verin. Ondan kuzenimin, dayımın sesleri. Saat dayımın asla. Anne. Türkiye'nin toprakları o. Siz Osmanlı'da yaşamak ister miydiniz? Yorumlara yazın. Tamam mı? Bye bye. Çok zor. Vallahi diyorum çok zor. Ana bunu görmemişim. Şaka değil, görmüyorum.
Al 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 topraklarını al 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 al. Al.
Hurry. Unstoppable.
Ya ya no momento. No.
Lan bana izin vereceğim bana. Eh. Türkiye'nin toprakları mahvolmaz canımın içi.
فين هم فين هم؟
Hoppala.
فين هم؟ انا اروح اخذها لعندهم عند الحاج، ما الحاج قالت لي.
Oo, güzel. Hayır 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 hayır. Çok güzel. Çok kötü çok kötü. Aldın aldın.
Can, yarın şey olsun.
Ha. Ankara ele geçiriyorlar. Hı. Al şurayı da. Şimdi Osmanlı şu an böyle birazdan küçülecek belki. Oha İsveç. İsveç soğuk kıtalar. Yok almayayım buraları ya. Evet yine ağlama geliyor, duyuyorsunuz. Allah. Allah Allah. Recep Tayyip Erdoğan Arabistan yok ediyor. Recep Tayyip Er Recep Tayyip Erdoğan.
Hey, green up top.
Vallahi burada kalacak. Vallahi İran çok zor ha. İran çok zor çıktı. Ha benim bebek. Yani kuzenimin bebeği. O kadar rahatsız ki yani hep ağlıyor. Benim de sinirim bozuluyor yani. Evet duyuyorsunuz yine bağırmalar. Güzel, İran küçülüyor. Mı? Yok buraya da almayayım. Işığı kapat ve gece ışığı aç. Işık, gece ışığı aç. Işığı aç. Işığı aç. Işık, ışık, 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 ışık. Recep Tayyip Erdoğan. Uy, oha. Şu küçük Yunanistan toprakları Mısır aldı. Vallahi bu sesten her zaman nefret ederim.
Oy, stopla baba bro. Savuşturdum. Ne de ne dondun ne? Ayran gibi ayran. Tam kafama tekme geldi be abi. Tam kafama tekme geldi be abi. Oha. Ben bu bağırma seslerinden nefret ediyorum diyenler var mı? Ben vallahi nefret ediyorum. Filistin. Artık artık Filistin'e bir şey demeye gerek yok ki. Yani Filistin artık
Hurry.
savaş bitti. Mi?
Incoming.
Zaten bu eski ya. İsrail yok ki yani. Bu iki bin yirmi dört olmadığından eminim. iki bin yirmi iki sanırım. Çünkü Suriye'yi almışız. Suriye'nin birkaç topraklarını almışız yani. İran'a savaşa gidiyor Recep Tayyip Erdoğan. Kazakistan'ı aldı. Kazakistan'ı bir daha aldılar. Burayı vururlar. İran gider. Şu an Osmanlı'dan daha yapma bölümü sanırım bu. Babam bakın. Şu kadar topraklarım var. Aa. Eyvah, İta- İtalyan'ın eskisi geldi. Eyvah, ne yapacağız? Spor geldi, spor. İtalya Osman İtalya İmparatorluğu geldi. Siz de bu Osmanlı mı? Neyse o, neyse o Osmanlı'yı bırak ya. Ulan da be. Ve sonunda bir tane video göstereceğim. Bunu mutlaka izleyin. Biraz şiddetli bebekler için. Sonda Mustafa Kemal şarkısı olacak. Şaka değil. İzledim ben, bayağı güzel yapmış. Tebrik ettim ve internet yok çünkü Casablanca'dayız yani. İran aldım be, aldım. Amerikan şapkası giyen ben. Denin, din, ay, aa, Pakistan'ı savaş açacak. Oha, Çin. İran, o. Pa Kazaki, Pa Pakistan gidiyor, Pakistan. Pakistan mıydı ya? Pakistan değil de hatırlıyorsam. Farklı bir şeydi.
And hello hell. What the hell? Goodbye junk food and hello here. What the hell? Daha yakında duyacak için biraz dur. Ben de dedim biraz toprak at- alayım. Şu kadar toprak aldım. Azerbaycan'da, çünkü Azerbaycan toprakları olmadığı için. Acaba Çin'in Çin'i neredeyse ele geçiriyormuşum he. Farkında değilmişim he. Ee, almadı. Şimdi kilo ver. Tamam, kilo verdim abi, ne oldu?
اجي لهنا الحمار.
Vallahi sesleri boş verin. Benim ben de istemiyorum ses. Şimdi biraz toprakları alayım. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha fazla istiyorsanız like ve abone olun. Biraz sarsıcı oldu biliyorum. Ama daha sessizi gelir yani. Ta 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 tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Mutlu kalın. Eğlence kalın. Ve bay bay.